Merhaba arkadaşlar, ben Toprak Deniz. Bugün Brawl Stars'ta ücretsiz 30 tane star hediyesi açacağım. Tabi 3 ayrı hesapta. Normalde 10 star hediyesi oluyor bildiğiniz gibi. Ben 30 tane açacağım. Birincisi ana hesabımda, ikincisi orada da açacağım, 3'te de açacağım. Yani bol bol star hediyesi açılımı göreceksiniz. Süper Ender çıktı. Oha. Bu ne? İkinci Kaptan Fang kostümü geldi mesela. Şöyle sesi biraz daha açacağım. Full şey geldi. Süper Ender geldi. İkinci hesabımda fazla bir şey olmadığı için oraya güzel şeyler gelir. Orada kaydı başlatacağım. Orada görüşürüz. Şimdilik. Evet, ikinci hesabıma hoş geldiniz. Burada açacağım şimdi. 10 tane. Destansı çıktı. Ender çıktı. Tamam. Süper Ender. Oo, Meeple'ın rozeti çıktı. Süper Ender. Destansı. Habire altın veriyor bu. Yok, bu hesabımda da güzel şeyler çıkmadı. Neyse, üçüncü hesabımda görüşürüz. Orada kaydı başlatacağım. Diyemedim. Neyse, orada görüşürüz. Şimdilik bay bay. Evet, üçüncü hesabıma hoş geldiniz. Şimdi burada açacağım. Yanlışlıkla diğer kostüme gidiyordu. Ender. Ender'le başladık. Destansı. Güzel. Lumi'nin sinirli rozeti çıktı. Ay, Süper Ender. Ender'den sıkıldım ya.
Habire de altın veriyor ya. Çok sıkıcı. Bu mu yani? Sürekli altın verdi. Şaka mı bu? Bu arada 3 saat 46 dakika sonra Colette'in ücretsiz kostüm mücadelesi başlayacak. Onun detaylarını da göstereceğim size daha detaylı. Yani sınırsız can hakkı vardır umarım. Umarım da öyle olur. Bu arada sezonun yenilenmesini de şurada görüyorsunuz. Kafamın üstünde şurada. 3 saat 45 dakika diyor. Yani 39. sezona merhaba diyeceğiz. Bunu da söylemiş olayım. Neyse video bu kadar da videoya like atıp kanala abone olup bildirimleri açıp tüm yaparsanız mükemmel olur. Aboneyseniz ve like attıysanız, buraya kadar izlediyseniz muhteşem. Bunu da söyledikten sonra akşam görüşürüz. Bay bay. Yeni gelen arkadaşlara da hoş geldiniz diyorum. Evet, bunu da söyledikten sonra dediğim gibi akşam görüşürüz. Bay bay.